Sekizinci Bölüm Antlaşma. Saldırın! Alplar, savaş düzeni alın hemen. Ya hak! Yaman, Bahadır'ı obaya götür hemen. Buyruk senindir Altay. Bahadır Tekin'im, beni takip edin. Ağabey, demek sonunda geldin Boğaz. Altay'a karşı yenildiğim doğru mu? Canımda kanımda Yüce Obar'a fedadır. Anlaşılan hastalığım boyunca yeğenim Saptar komutayı iyi yönetememiş. Geçmişteki o başarıları olmasa senin kellen şuracıkta alacaktı. Yeğenin Saptar ölümcül bir hastalığa yakalandı ve maalesef hayatta gözlerini yumdu. Bu işte hiç iyi değil. Yüce Obar. Söyle Rabia, ne oldu? Aldığım duyuma göre Altay Tekin Çinlilere karşı bir savaşa gitti. Hazırlıklara başlayın. Kınık obasını basacağız. Aa, nereye gidiyorsun böyle kaplan pençesi? Yaptıklarının hesabını vermeden kalkamazsın. Bu askerlerinden kimse kurtaramayacak.
Sen gebertecek misin? Gel bakalım. Ra ra.
Dat! Huşa! Gayrı sonun geldi kaplan pençesi. Ra! Herkes yerinde dursun. Çabuk kaplan pençesini bırak Göktuğ. Sen bu işe karışmayasın Çağatay Bey. Sana bırak dedim. Bir daha söylemeyeceğim. Ne istiyorsun Çağatay Bey? Kervansarayda konuştuklarımız anlaşılan tez unutmuşsun Göktuğ Tegin. Buyruklarımı hiçe saydın. Var git yoluna. Senin derdin nedir Kıpçak Bey? Ne diye kaplan pençesini öldürmeme izin vermedin? Biz seninle ne konuşmuştuk? Sen hala ne dersin Göktuğ? Haddini bilesin Çağatay. Bu yaptığın yanına yar kalmaz. Sen bu işe karışma Ziya Bey. Benim meselem Göktuğ'yla. Benim adım Göktuğ değil. Nedensin sen? Ha, o yüzük. Evet. Ben Türk'ün Oğuz soyundan, Göktürk Kağanlığından, Çağrı Han'ın torunu, Karategin'in öz oğlu, öldü zannettiği lakin hayatta duran Altay Tegin benim. Bu, bu imkansız. Gayrı bu topraklarda adaleti ve hükmü ben sağlayacağım. Sen de tez yurduna dönesin. Ne oldu Çağatay? Dilin tutuldu.
Lakin Çinlilerle savaşmaya devam etmeyeceksin Altay. Buna ben karar verdim. Sen karışmayasın. Çinlilerle savaşırım. Kaybettiğim topraklarımı kazanacağım. Düşmanları def edeceğim. Benimle ittifak kurmanı istiyorum. Kurmazsan ne yaparım? Kurmazsan şöyle olur.
Eğer yaşamak istiyorsanız tasınızı tarağınızı toplayıp defolun gidiniz.
Ulan! Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Bir de utanmadan özür bekleyeceksin. Ha?